Bu etkinlikle ilgili olarak verilen yorumlardan hangileri doğrudur? Doğru olanı soruyor. Şimdi etkinliğimize bakalım. Gerekli malzemeler: pet şişe, pipet, oyun hamuru, balon, su. Deneyin yapılışı. Pet şişe ortasından delinerek pipet ağzı üste bakacak şekilde pet şişeye geçirilir. Pet şişe su ile doldurulur. Pet şişenin pipet geçirilen deliğinin etrafı oyun hamuruyla hava almayacak şekilde kapatılır. Balon şişirilerek pet şişenin ağzına takılır. Peki deneyin sonucunda ne görüyormuşuz? Balonun hacminin giderek küçüldüğü ve pipetten suyun aktığı görülüyor. Yukarıdaki basit malzemeler kullanarak yapılan su çeşmesi etkinliği verilmiştir. Şimdi seçeneklere bakalım. Hangileri doğru? 1. Balon şişenin ağzından alınırsa su akışı durur. Şimdi yan tarafta çizerek anlatacağım soruyu. Şöyle bakalım. Şimdi deneyde ne olmuş? Şurayı delmişler, pipet geçirmişler, işte bir balon takmışlar. İçinde su var. Daha sonra bir bakıyoruz buradaki pipetten ne akıyor? Su akıyor. Bakın buradaki pipetten su akmasının, yani pipetten su akmasının sebebi nedir? Şurada balonun içerisinde bir basınç vardır. Ben buna P balon dedim. İşte şişenin içerisinde de bir basınç vardır. P şişe dedik onun içindeki basıncı da. Buradan dışarıdaki basınç da nedir? Açık hava basıncı. Şimdi buradaki pipetin ucuna etki eden basınç dışarıdan P0'dır buraya. İç taraftan etki eden basınç ise P balonla şişenin içindeki basınçtır. Peki buradan su çıktığına göre demek ki iç tarafta bulunan basınç dış tarafta bulunan basınçtan nedir? Büyüktür. Büyük olduğu için zaten buradan su çıkmıştır. O zaman unutmuyorsunuz. Burada su akmasının sebebi neymiş? Balonun içindeki ve şişenin içindeki basıncın buradaki P0'dan yani açık hava basıncından büyük olması. Bu büyük olduğu için suyu ittiriyor. Suyu ittirdiği zaman da açık hava basıncı buradan su akışını engelleyemiyor. Niye engelleyemiyor? Çünkü içerideki toplam basınçtan küçük. Küçük olduğu için engelleyemiyor ve buradan suyun akması sağlanıyor. Peki ben balonu alsaydım yine buradan su akışı gözlemlenir miydi? Gözlemlenmezdi. Bakın burada su yok. Pardon, balon yok. Balon yoksa su akmaz. Neden? Şimdi burada suyun akması için ne olması gerekiyor? Şurada şişenin içinde bulunan basıncın buradaki açık hava basıncından büyük olması gerekiyor. Ama bu durumdayken şişenin içinde bulunan basınç açık hava basıncından büyük olamadığından dolayı su akmayacak. O zaman birinci ifademiz doğru. Balon şişenin ağzından alınırsa su akışı ne olur? Durur. 2. Balona bir kuvvet uygulayıp sıkıştırıldığında pipetten akan suyun akış hızı artar. Şimdi suyun akış hızının artması demek basıncın artması demek. Yani biz eğer basıncı arttırırsak suyun akış hızını ne yaparız? Arttırırız. Şimdi bu balonu ben ne yaptım? Büzdüm. Yani işte üzerinden bir kuvvet uyguladım. Peki bir kuvvet uyguladığım zaman içeride bulunan gazları sıkıştırdım. Bakın gazlar ne olur? Sıkışır. Niye? Çünkü hacmi azalttım. Hacim burada azalır. Hacim azaldığı için gazlar sıkışır. Peki gazlar sıkıştığı zaman buradaki şişenin iç çeperine daha çok mu çarpar? Evet. Neden? Çünkü daha hızlı hareket eder. Peki buradaki taneciklerin iç çepere daha fazla çarpması, yani daha hızlı hareket etmesi neyi arttırır? Gaz basıncını arttırır. Gaz basıncı artar. Gaz basıncından kastım benim nedir? Buradaki balonun içindeki basınçta şişenin içerisindeki basınç. Peki buradaki basınç daha da artarsa ne olur? Şu taraftan akan su daha hızlı artacaktır. Çünkü suyun hızlı akması basıncın artmasıyla alakalı. Bizim balonu sıktığımızda da yaptığımız iş zaten iç taraftaki basıncı arttırmak. Basıncı arttırdığımız için su daha hızlı ne yapar? Akar. O zaman 2 de doğru. 3'e bakalım. Balon ve şişenin içindeki toplam basınç açık hava basıncından büyük olduğundan pipetten su akışı gerçekleşir. Evet, bunu yan tarafta söylemiştim. İçerideki basınç büyük oluyor. Açık hava basıncı da bu basınca galip gelemiyor. Yani açık hava basıncı bu durumda ne oluyor? Küçük. Küçük olduğundan dolayı buradan su ne yapabiliyor? Çok rahat akabiliyor. Bakın eğer açık hava basıncı daha büyük olsaydı engellerdi. Sanki böyle biri de parmağı işte pipetin ucuna tutuyormuş gibi engellerdi ama küçük olduğu için ne yapamıyor? Engelleyemiyor. Balonun içindeki toplam basınç açık hava basıncından büyük. O yüzden 3 de doğru. 4'e bakalım. Pipetin ucu aşağıya bakacak şekilde döndürülürse sıvı akışı durur demiş. Hayır, her zaman bakın bunu alıp şu şekilde çevirseniz bile her zaman bu içerideki basınç, yani toplam basınç P0 yani açık hava basıncından büyük olursa, bakın şu içerideki basınç her zaman açık hava basıncından yani P0'dan büyük olursa bunun yukarıya da aşağı bakması suyun akışını engellemez. O yüzden dördüncü ifade yanlıştır, durmazdı, devam ederdi. Şimdi ne oldu? 1, 2 ve 3 doğru cevabımız Denizli.